Ne zaman gelecek ya? Aa kanka Mert. Ne yapıyorsun?
Aa.
Ay selam.
Merhabalar. Merhaba.
Nasıl?
Merhaba.
Hadi gelin okula gidelim artık ya.
Kanka arabayla gidelim biz.
Kanka araba burası zaten. E, e, burası zaten.
Bir dakika durun gitmeyin.
Bir dakika.
Hadi girelim.
Hadi.
Önce ne yapalım sabah kahvaltısı?
Hadi gelin. Kahvaltı yapmadınız mı siz? Ben yaptım.
Ya.
Hadi gelin sınıfa sınıfa.
Okulda var.
Bıktım ben şu hocadan, hep ders yaptırıyor ya. Değil mi? Bakan
Herkes yerine otursun. Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Oha, birinci olmuşum.
Evet çocuklar, bugün sizlerle beraber ilk, ilk ders olarak boş ders yapıyoruz.
Kanka. Oley.
Bugünlük size özel.
Ne yapıyoruz?
Herkes coşsun.
Boş ders.
Yok dersin tamam.
Hadi gel kanka koş.
Ama sınıf dışına çıkmayın çocuklar.
Hocam.
He?
Ben sınıfın balkonundayım.
Çocuklar sınıf dışına çıkmayın.
Hocam niye sınıf dışına çıkamıyoruz?
Çocuğum müdür gelir görür sizi be.
Hocam serbest ne? Ama serbest dedi ne?
Evet hocam serbestiz biz.
Bir daha serbest yapamayız. Müdür görür.
Ya hocam kantine gittik deriz ya.
Tamam. Çocuklar zaten yemek yeme dersi. Hadi gidin aşağıya.
Hadi yemek yeme dersi.
Gidiyoruz.
Koşun. Kanka koş koş.
Ben petimi sınıfa bak bırakayım.
Gideceksiniz dersize. Aa, bu benim şöyle değil mi ya?
Evet.
Vallahi ne ya.
Kanka gelsene. Oh be.
Hocaymış yeter artık ya.
Mert sen gitsene ya.
Niye ben gidiyorum?
<laughs> Gel Mert gel.
Ben yemek almaya gidiyorum.
Benim yemeğim var zaten.
Benim de varmış.
Kanka yemek yesene.
Ben de çantamdan çıkarayım.
Ben de alırım. Kanka kanka.
İyi değil mi kanka?
Kanka bir gelsene. Kanka bir şey diyeceğim. Bir gelsene.
Kanka yemeği yeme, kanka yemeği yeme götürüyor değil mi?
Kanka. Bir gel gel.
Evet götürüyorum.
Kanka nereye gidiyorsun?
Hayırdır?
Kanka nereye gidiyorsun?
Bir durun ya.
Yemek yeme dersi neden gidiyorsunuz?
Bir şey konuşacağız. Gel gel. Otur otur gel. Bir şey konuşacağız.
Gel biz gidelim onlara bakalım.
Öde, ödeniyor mu?
Kanka ben bu yeni gelen kızları zorbalayacağım ha. Şu yeni gelen kız var ya. Ania.
Hangisi melek?
Evet Meleksu. Ben onu zorbalayacağım.
Sınıfa çıkalım mı?
Canım istiyor ya.
Hadi gel gidelim.
Sinirimi bozdu.
Tamam gel.
İşte öyle kanka ya.
Hadi gel gidelim.
Bırakırsa ben karışmam ha.
Ben birazcık kitabın üstünde uçacağım.
Tamam, sıkıntı yok. Görmez zaten hoca.
Hadi ben karışmam.
Meleksucuğum gelebilir misin? Sana çok güzel bir şey göstereceğim.
Ne var?
Aden hoca seni sınıfa çağırıyor.
Tamam.
Gel çabuk koş koş.
Ne var ya?
Devam. Gel buraya gel gel.
Öğretmenim ne olmuştu? Beni neden çağırdınız?
Ne oldu?
Beni çağırmadım ki.
Ya bir dur.
Sen ne istiyorsun?
Bir gel.
Öğretmenim neden çağırdınız? Kızım ben seni çağırmadım.
Dur vuruyorum sana.
Boş ders neden çağırayım ben seni?
Vuruyorum sana. Vur.
Ya, ne yapıyorsun ya?
Hocam aşağıdan sesler geliyor.
Ben seni çağırmadım. Öğretmenim bana
Al sana.
bana söylediler seni çağırdı diye öğretmen.
Ya ne yapıyorsun?
Tamam.
Elime sen bak ben.
Tam kızım kim söyledi? Ha. Tamam git sen teneffüsünü işe.
Uyuyor musun sen hala? Bilmiyorum.
Bana bak.
Sen bir şey de bana ne kapıda.
Birisini söylürsen seni öldürürüm. Melek kimseye söylememişsin.
Ben diyorum ki.
Kanka koş koş kanka koş. Koş koş ders başlıyor koş.
Tamam tatlım sınıftan çıkabilirsin.
Neden böyle yaptın?
Ya bana bir ses geldi. Ben bir aşağıya bak.
Allah aşağıya gidiyor, ne yapacağız kanka?
Sen bizi ki...
Biz yapmadık diyeceğiz, tamam mı? Bir devam.
Ben de bir aşağıya bak.
Kanka ne yapacağız? Aşağı bakıyor.
Mutfak, mutfak.
Yok gel otur otur. Hiç, biz bir şey yapmadık gibi davranacağız. Otur otur.
Aa, ne oldu?
Dur dur gel gel. Hiçbir şey olmamış gibi gidelim oraya. Biz yapmamış gibi gel.
Ne oldu?
Neredesin kanka? Kanka neredesin?
Kız zorbaladığımız yere gidelim. Ne olmuş? Bir şey mi oldu?
Evet, görüyorsam.
Ama kim yapmış onu bana? Onu bulursam öldüreceğim.
Ne oluyor lan?
İyi misin?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Anlıyor ne oldu?
Bilmiyorum. Meleksu, Meleksu.
Okulda bizden başka kimse yok.
O zaman aramızdan birisi yapmış olamaz. Çünkü ben asla öyle bir şey yapmam.
Hoca mı yaptı acaba?
Hoca yapmış.
Öğretmen yerinde oturuyordu. Hayır.
Hoca yapmış olabilir mi acaba?
Öğretmen hala yerinde oturuyordu.
Bilmiyorum, ben yapmadım.
Ve Melek yokken ben öğretmenin yanındaydım.
Ve belki de sen yaptın.
Kim?
Tamam.
Çocuklar bugün e, ben hastayım. O yüzden gideceğim ve serbest derste kalacaksınız.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Serbestsiniz. Ben gideceğim.
Bak hani seni dans etmek. Benim problemlerimden biridir.
Bana bak Meleksu, birisine söylersen seni bu sefer öldürürüm.
Ben söylemeyeceğim. Niye bana böyle şeyler yapıyorsun?
Sen bilmiyorsun herhalde, ben okulun zorbasıyım. Herkes benden çok korkuyor.
Kanka gel kantine inelim kanka.
Hadi gel kanka.
Gelecek mi?
Gel gidelim. Kanka niye dans ederek gidiyorsun?
Ay yanlış yere gittim.
Kanka nereye gidiyorsun?
Bir saniye.
Gel kanka.
Gerek.
Kanka.
Ha gitmek diyordu, ben korkarım.
Kanka. Eğer kız söylerse onu öldürmemiz gerekiyor.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Kanka. Ama okuldan bizi atarlar. Yani bunu yapmam gerek. Söylerse onu öldüreceğim.
Ulan öldürmüşler.
Aa, merhaba kanka.
Ulan, ulan öldürmüşler ne yapacaklar?
Merhaba kankacığım. Ne yapıyorsun?
Sen deli misin?
Öldürmem de daha kötü yaparım onu.
Kanka hizmetçi geliyor. Dışarı atsana hizmetçiyi.
Çabuk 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 çabuk. Bana bak hizmetçi. Çabuk. Hizmetçi. Şuraları temizler misin? Çok kirli olmuş.
Altı çöpleri.
Bok sürmüşler.
Aferin at çöpleri ya.
Gel kanka sınıfa gidelim.
Hey önünüze baksanıza.
Asıl sen önüne bak.
Ne oldu?
Önüne bakmazsan ne olacağını biliyorsun herhalde.
Baksana önüne.
Sen kimsin de benim arkadaşıma buluyor, bulaşıyorsun? Kendini bir şey sanan tip.
Sen biliyor musun?
Al sana.
Kurtulur bu adamdan kurtulur.
Adam bayıl bayıl. Adam bayıl. Al sana. Döv kanka döv.
Bu adamdan kurtulur sen değil.
Tamam. Gel.
Biliyor musun sen bu adamdan kurtulur işte.
Bize karışan ölür. Nerede o? Bana bak. Sen nasıl söylersin? Al.
Kanka iyi misin kanka?
Ben bir şey söylemedim.
Al.
Kanka iyiyim.
Al.
Ya ben bir şey söylemedim.
Zamanı geldi.
Bir bakalım. Lan, lan neden düştü?
Bence zamanı gelmedi. Çünkü al. Al sana.
Bu adamdan korkulur. Ha biliyor musun bu adamdan korkulur.
Şunu hemen eziyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Ez. Eziyorum.
Sana ne?
Ezdim. Al sana. Ey, yürü git.
Alın.
İyi misin?
Kafanıza vururum ben sizin. Geç, geç şuraya.
İyiyim.
Geç.
Silah. Silah ol.
Bak eline sert bir şey al.
Ya.
Tamam.